Türk filmciliğinin dev yapımcısı Erman Film, sayın seyircilerimize son yılların en muhteşem eserini sunmakla gurur duyar. Orhan Gencebay, Bıktım Her Gün Ölmekten.
Bıktım artık, bıktım artık, bıktım artık her gün ölmekten. Ey vefasız, bıkmadın mı? Beni hep böyle görmek ister.
Bıktım Her Gün Ölmekten filminde, asırlar boyu Anadolu'yu bir kurt gibi kemiren korkunç bir davayı en samimi ve en gerçek yüzüyle beyaz perdeye getiren bu film, yılların en başarılı eseri olarak huzurlarınızda. Affet beni baba, ben korkak değilim. Ama Hacı İbrahim'in kızını sevdim. Bırak inadı baba, kanı kanla yıkamayalım.
Arif emmi, Arif emmi!
Defol! Oğlum değilsin artık! Kimdi? Sana soruyorum, kimdi? Sadık'ı vuran köpek kimdi?
Baba!
Karışma sen be!
Doğrusu seni dinlerken hayran oldum. Aşık mı oluyorum ne?
Sen yarım, ben yarım, birleşmek mümkün değil. Dertlerle tamam olduk, yaşamak bu değil. Dertlerle tamamlandık, yaşamak bu değil.
Bıktım her gün ölmekten. Müzik dünyamızın efsaneleşen devi Orhan Gencebay. Son yılların perdemize kazandırdığı en güçlü yıldız Necla Nazır, Hulusi Kentmen, Erol Taş, Turgut Boralı, Hüseyin Peyda. Ayrıca çılgınca alkışlayacağınız dünyalar tatlısı Şemsi İnkaya.
Sen ümitlerimi tek kaynağı, sen aşkın bence tam kendisisin, kendisisin.
Tanrı huzurunda yemin ettik biz. Ölüm bile ayıramaz artık ikimizi.
Ben de baba evinden beyaz gelinliğimle çıkmak isterdim. Ne yazık ki anlatamadık sevgimizi.
Ver silahı bana!
Yalvarırım yapma baba!
Ver silahı bana!
Dönmemeliydin! Söylemiştim sana! Düşman oluruz demiştim!
Caniler!
Bıktım Her Gün Ölmekten. Bıktım Her Gün Ölmekten, hiçbir filmin erişemeyeceği güçlü dramı, eşsiz müziği ve dev kadrosu olağanüstü tekniğiyle huzurlarınızda. Bıktım Her Gün Ölmekten filmini sizlere Osman Fahir Seden hazırladı.
Beni ne benden sor, ne de neşeden. Beni bilmek istersen sor aşkı çileden. Dil kötü söylersen gönül kırılır. Kırma sakın bir hasretin aşıkım ben.
Bıktım Her Gün Ölmekten, Bıktım Her Gün Ölmekten ve Orhan Gencebay sinemamızda.